Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. İki zenci bir beyaz, geldik bir mağaraya girdik. Sons of the Forest'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız.
<laughs>
Yalnız Akif Hoca... Dur bir dur bir dur bir.
Enerji.
Akif Hoca hareket etme bir.
Heh.
Dur. YouTube. Akif Hoca'nın suratına bir bakın. Arap bacıya benzemiyor mu? <laughs>
Enerji.
Arap bacıya benzemiyor mu ya? Ya da bu 300 Spartalı'da bir tane şey vardı.
<coughs>
Kırbaç sallayan elçi vardı Xerxes'in.
Benim tipim nasıl ya? Dur senin videodan da ben kendime bakarım sonra. Kendimizi göremememiz çok saçma. Sen böyle Glenn çakması gibi bir şeysin.
Dur. Ben yan dönmem lazım. E'ye bastırıyor çünkü. Şöyle bakayım ben size. Ay senin tip çok iyi ya. Aken Akif sen direkt yani Arap bacısın ya.
Arap bacağı Ken Akif. Hadi gidiyoruz.
Evet hadi.
Lan vurma.
Vurma. Bir kavga etmen kuzum.
Vuracaksan beyaza vur.
<laughs>
Soluk denizliğe vur. Yürü.
O master, o master.
Evet. Hazır mısınız kavgaya dövüşe?
Aa. Aman de basalım.
Hazırız. Dur. Aa bir dakika.
Dövüş var.
Biz bir job gibi bir şey almıştık değil mi?
Alt var.
Onu ben
Neredeydi o? Bir dakika ben.
Yok yok şaka yaptım. Kavga dövüş yok. Gelin buraya.
3'e koyayım ya. Heh.
Şunları bir toplayalım.
Bu lighter'ın gazı bitiyor mu?
Ya bitmiyor.
Ya bana niye?
Gazlı değil bu.
Allah Allah. Bildirim geldi.
Paralel evren, bırtlak sırtlak bir tane kitap aldım elime.
He.
Tamam. Heh.
Ne yapacağım bunu?
Yok, kendisi kaldırıyor zaten. Ya da G'ye bas.
Abi şunları bir alalım bakalım. Şu an topluyoruz. Daha hiçbir craft olayına girmedik.
Evet toplayabiliyoruz. Aynen. Topluyoruz topluyoruz. Bir şeyimiz yok şimdilik.
Paralel abi. Bu ne? Ne bu?
Ne oldu? Burada bantlar var, alamıyorum. Ha, tamam indir, paralel evrende bir şeymiş. Tamam eyvallah. Allah Allah.
Tamam mı? Topladınız mı her şeyi?
La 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 la.
Topladık reis.
Alın şuradan da circuit board var. Anakart. Onu da alın.
Bu neyi? Burada maske diyor.
Şimdi anlatıyorum.
Bir de sör.
Burada
Dur bir şey basmayın. Bastın değil mi?
bastım.
Ben bir şey basmadım.
Seni tebrik ediyorum.
Atalım bunu gruptan ya. Kafasını keselim mi? Kafasını kesip yiyelim mi?
Bana bak. Beyazsın diye ne lan bu?
Al o zaman maskeni ben aldım. Bu arada benim canım yarıya inmiş. Niye?
Çünkü Volkan şeyi vurdu sana.
Lan! Lan!
Vurdu sana.
Açık mıymış?
Canım gidiyor.
Gidiyor mu?
Benim maskemi niye aldın sen?
Senin ağzını burnunu kırarım. Sen bastın değil mi? Burak Hoca basmadı ona. Sen bastın değil mi? Kafana göre.
Ben geldim E'ye bastım yani ne bileyim.
Bravo. Her gördüğün yere bas. Arap bacı.
Basacağım, basacağım tabii.
Benim canım gitti. Canım canım bıttırcık canım kaldı. Öleceğim. Vurmayın bir daha. Neye bastın yine?
Tamam şimdi.
İyi maske üreteceğim.
Ya bırak maskeyi.
<laughs> Düğme gördü mü dayanamıyorum.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, bu zenciler hiç kafa söz dinlemiyorlar. Ben gidiyorum ya. Tamam, flask yapacağız.
Tamam anlat bakayım neyi?
Flask flask. Bak burası 3D printer. 3D printer burası.
Aa yedi. Allah kahretsin.
<coughs> Vay be.
Bunların mürekkebi falan filan sınırlı.
Oyunda... Hı.
Kafamıza al maskeni al. Sok çantana.
Ya bırakın ben alacağım.
Benim o ya. Ben bastım. Allah Allah.
<laughs> Maske kavgası yapıyoruz.
Alamıyorum. Çekil.
Hocam ben bastım onu.
Al ben.
Ya çekilsene.
Çekilir misin? Maskemi ver, keserim seni.
Vurmayın kızım birbirinize, vurmayın lan.
Bak seni keserim pis.
Maskemi ver.
Maskeyi burada, burada maske yukarıda bak, üzerinde depiniyor maskenin üstünde.
Ben almadım.
Heh, aldı.
Heh, aldım tamam.
Oğlum seni keserim.
Ya durun gözünü seven bir durun ya. Bu oyun bitmez yemin ediyorum.
Dur, maskeyi tutuyorum şu anda. Ne oldu?
Ha, ne oldu?
Ne oldu? Hiçbir şey oldu yok.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Tamam maske tutuyorum. Ne oldu? Niye maske yaptık biz?
Ne oldu? İşte sizin yüzünüzden. Burada en başta çünkü maske vardı. Geldiniz E'ye bastınız. Biz flask yapacağız. Matara yapacağız arkadaşlar.
Gene bastı bu.
Ben bastım. Matara yapıyor şu anda.
Ben basmadım.
Ha iyi. Maske ne işe yarıyor?
Çekil onu ben alacağım.
Ya al. Bilmiyorum vallahi ne işe yaradığını. Birkaç şey yamyam üzerinde denedim. Bir etkisini göremedim. Araştırmak lazım. Bastın mı?
Ha, aldım aldım.
Al bir daha bas o zaman. Basmak isteyen varsa bassın bak E'ye.
Bir de
Ben basacağım, ben basacağım.
<laughs> Ağzınıza tüküreyim sizin.
Bastım.
Ne basma meraklısıymışsınız ya. Inventory'deyken şunu elektrikleyelim mi? Ben bu arada stun batonu 2 yaptıydım.
Vay be.
Sanki.
Forest'ta 3D printer'la oyuna başlayacağım hiç aklıma gelmezdi yalnız.
Yapma bak, yapma, canım yok, ölürüm şurada.
ölürüm, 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 ölürüm.
Tamam aldım matarayı kaptanım. Ben sıkıldım buradan, hadi gidelim.
Bu geceyi burada geçireceğiz.
Öyle mi? Uyuyayım o zaman.
Dur uyuma lan. Nereye uyuyorsun? Saat kaç?
Saat daha
Saat 8. <coughs> Uyuyacağız uyuyacağız dur. Sabaha uyanır anca zaten bu da. Oyunu bir kaydedeceğiz. Şu şeyimi, mataramı da ben alıvereyim.
E'ye bastım. Oyun kaydedildi.
Oyunu bir kaydedeyim bakayım. New save diyelim.
Aha, aha oklar var. Üf.
Aa, sen görmedin mi onları?
sen daha yeni mi alıyorsun onları?
<coughs> Bunu ne diye kaydedelim? Volkan Teacher diye kaydedelim. Yes.
Benim acil ok yapmam lazım.
Tamam. Ok yaparsınız ya. Gelin şurayı da hızlı bir şekilde halledelim. Çok fazla bir şey yok zaten. Beni takip edin. Koşturun. Sonra yatıp uyuyacağız. Sabah erken kalkacağız. Yolumuz uzun.
Ben o hazır yiyeceği yedim ya yanlışlıkla.
Enerji barı o. Yiyecek. Ha, MRE'yi mi yedin? Onu sabah yiyecektik lan.
Hmm.
Geldiniz mi?
Geldik sahilimiz.
Şurada bir tane wire var. Onu alırsınız.
Aldık.
Şurada bir tane saat var. Onu aldın. Kol saati. <coughs> Burada da para ve saat var. Onları alın. Buraya daha sonra geleceğiz. Buranın key card'ını bulup. Şu anda key card'ımız yok.
Okey.
Şimdi dönelim. Burada şu anda hiçbir şey yok. Biraz önceki
Niye geldik o zaman buraya?
Uyuyalım.
işte bu saatleri, paraları falan toplamaya.
Burası ne kadar aydınlık burası ya.
Gelin gidek.
Ne oldu benim ışığım mı gitti ya?
Geldiniz mi? Uyuyacağız şimdi.
He, Z'ye mi basıyoruz?
Aynen. Bas bakalım ne oluyormuş. Evet, 2'de 3.
Bastım. Üçümüzün de yapması gerekiyor.
Z'ye basılı tut. Aynen.
Evet, uyuduk.
Şimdi
Ne diyor?
Survive one day.
şeye basın, I'ya
Aynen.
Su yok, su.
basınız. Suyumuz yok. Su içeceğiz, dur. Önce bir yemeğimizi yiyelim.
Hazır yemek paketi mi yiyeyim?
Aynen. MRE ye. Su olayını halledeceğiz şimdi.
Yedim.
Şu mağaradan çıkalım da.
Su.
Burada başka bir şey yoktu değil mi yapılacak? Maske.
Benim mataram nerede lan?
Lüzumsuz yere yaptık.
Matara burada. Acı çekiyorum şu anda. Su bulalım.
Hadi.
Benim mataram nerede?
Çıkın.
Heh.
Tamam inventory'de.
5'e bastım. 5'te matara geldi.
Hadi Akif Hoca. Gebereceksin susuzluktan.
Buradaki damlayanlardan ise
You are dying of thirst. Susuzluktan geberiyorsun. Şu akarsudan içeceğiz mecburen şimdilik.
ben geçemedim buradan.
Onu bir ısıtmamız falan gerekiyordu ya ateşle.
Onu sonra yaparız. Şimdilik bir yudum iç.
Hocam ben geçemedim buradan.
Geberme. Niye şişmanladın mı bir günde, ne oldu?
Uşan dedim. E diyorum.
Evet. Giremiyorum ben buraya.
E'ye basılı tut.
Doldurdum. İçiyor muyuz şimdi?
Ha.
Hiçbir eşekte kuyruk görmedim ya.
Görmedim ne bileyim. Defa oynuyorum bu işi. İçiyor muyuz buradan?
İç iç bir yudum iç. Şimdi kim hangi eleman?
Bu eleman kim ya? Şu.
O Kelvin bizim ekipten, burayı bu Puffton ailesini araştırmak için gönderilen bir ekibiz biz de. Bizimle birlikte düşen bir arkadaş.
Hı.
Şimdi
Azıcık elektrik vereyim şuna. <laughs>
Chainsaw
Ben dedim sana Akir Akif'le oyun oynanmaz diye.
9 milimetre
Titretti adamı ya. <laughs> Ama çok canım çekti.
Abandoned Camp. Şunu bulmuştuk. Bunu bir işaretleyelim.
Burada ceylan var.
Aa kaçıyor.
Supply case.
Kaçar tabii. Benim adam bu. Bana üstad diyor.
Tamam.
Hacı biz oyunu bozduk zannedersem Akif Hoca'yla.
Gelir o, gerilir ya. Şey yapmayın.
Gelir mi?
Gelir gelir. Şimdi burada ne varmış? Can opener, vodka, abandoned camp. Hadi o zaman buraya gidelim. Tamam.
Nereye gidiyor? Şimdi şu haritayı bana büyütmeyi bir anlatsana.
Aldın mı M ile eline?
M'ye bas. Elimde.
Mouse'un o silindiri var ya.
Ha.
Silindire bas. Zoom in yapıyor. 5 kere falan.
Ha, basacağım. Tamam, tamam.
Aynen. Hadi beni takipleyin. Gebereceğim yemin ediyorum ya. Canımı da aldınız.
Nerede la bu Volkan?
Neredesin sen? Sen neredesin? Oradasın.
Görürsünüz beni.
Gördüm.
Oku nasıl yapıyoruz?
Kaçmış saklanmış Kelvin buradan sizden kaçmış korkmuş ya.
Elektrik verdi adama.
Elektriği nasıl verdin hocam?
Basılı tutuyorsun.
Basıp tutuyorsun hocam.
Hmm.
Yamyamlara da basılı tutarsan stunlanıyor.
Koşuyorsun o zaman.
Sonra vuruyorsun kafasına kafasına.
Güzel. Daha hiç yamyamla karşılaşmadık YouTube.
Ah gelin. Gel garı buldum sana gel.
Heh. Garı mı?
<laughs>
Gel garı var gel.
Garı.
Ara.
<laughs>
Garı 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 garı.
Virginia. Birinci oyunda Virginia'lar vardı ya üç bacaklı. Virginia Puffton'la tanıştırayım sizi.
Ama güzel.
Virginia bana
Taş gibi.
Ben bunu alırım.
Virginia.
Üç bacaklı. <laughs>
Gel. Böyle hiç üç bacak dört bacak fark etmez. Gel buraya.
Sende de üç bacak var.
Virginia. Bana Virginia.
Hayır şey yapma, kovalama. O zamanla bize alışacak o.
Gel kız.
Zamanla alışacak. Zamanla korkutma.
Kız.
Abazan.
<laughs>
Garı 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 garı. Neyse.
Şuraları bir lootlayalım arkadaşlar.
Burak Hoca gelmeden alalım hepsini. Aa bu ne?
Ne?
Açar mı lan bu? Ne bu?
Toplayın işte ya. <clears throat> Ne var ne yoksa toplayın. Gördüğünüz her şeyi.
Bu ne ya? O ne lan?
Şeyi bulmuş.
Baksana şuna.
Onu sen kullanaman yalnız.
Niye kullanamıyormuşum ya?
Alışması çok zor, o çok hızlı ya.
Neden kullanamıyormuşum ya?
Biraz sonra yarışırız o zaman, görürsün kullanabiliyorum. Ya şurayı bir lootlayın, onunla sonra oynarsın. Şu özellikle şeyi alın. Tencereyi alın.
Evet. Pencere nerede abi?
Ha, burada kamp ateşinin ortasında.
Siz de aldınız mı bunu?
Abi.
Benim burada duruyor, alacağım ben sonra.
Ben nasıl ineceğim bundan?
İki kere space'e bas.
Çıktın gibiyim kardeşim, çıkarken bize mi sordun? Hayır.
Bunu çantaya atabiliyoruz mu?
Yok, onu kucağında taşıyabiliyorum.
Ha. Burada bir tane daha varmış.
Bu ne?
Evet, hanımlar beyler. Şimdi herkes gelsin.
Kaydedelim be.
Eğitim 101 su nasıl içilir? Lan hadi lan, hadi lan. İki kere space'e bas da çık şundan.
Tamam.
Geldiniz mi?
Neredesin? Geldik.
Gelin buraya. Gelin buraya.
Heh.
Heh. Hatta biraz daha şuraya gelin. Çok ses var o tarafta.
Ürün sahibimiz.
Çömel.
Çömeldim.
Tamam. Inventory'yi aç. Al eline sopa. Çubuk al bir tane.
Hangi çubuk? Ha çubuk evet.
Çubuk.
Al elinize çubuğu. Çıkın inventory'den.
Sırt çantasını mı açacağız önce?
Yok yok. Çubuğu al ya eline, sol klik yap. Sağ tarafta çubuk işte.
Evet aldım.
He, aldım.
Kafasına vuracağım hadi lan.
Evet.
Evet, yere bakın, V şekli çıksın. Ayrı ayrı bakın ama aynı yere kurmayın şeyi.
Tamam.
Heh.
Ateş kuracağız.
Evet.
Aynen. Vurdunuz mu? Kırın bacağınızdan çubuğu atın. Sonra ateşinizi yakın. E'ye basılı tutarak.
Anam yandım.
Yandın hocam, yandın. Akif hocam.
Koş şelaleye koş şelaleye.
Beni de yakacak şimdi.
<laughs>
<laughs>
Yanıyorum.
Evet.
Oo.
Şelaleye gidiyoruz.
Tamam.
Şelaleye gidiyoruz. Şey aldınız mı tencereyi?
Ben aldım.
Tencere mi? Ha tencereyi. Aldım tencereyi.
Tamam. Tencereyi elinize alın.
Tamam.
Pencere nerede şimdi? Bir dakika.
Tencere en sol üstte.
Dolduruyorum.
Ha evet buldum.
Ha ne oldu?
Tamam. Doldurun E ile. Basılı tutuyorsunuz suya bakarak.
Kaynatıp su içeceğiz ha. Vay.
Aynen. Gelin ateşinizin başına.
Abi.
Ateşi de söndürmüş kendini yakınca.
Abi.
Al ben geri yaktım sana ateşi.
Benim ateşi yakıverim ben. Allah razı olsun. Tamam.
Tamam. Koyun tencerenizi E'ye basarak.
Doldurdun mu? Doldur.
Şimdi tencerenin üzerinde bir çark çıkıyor.
Evet. Evet.
Onun üzerine bir tane sol klik yapıyorsunuz. Tamam.
İçinde kafa atabilirmişim ben. Kafa kelle kelle közleme. Kelle haşlama.
<laughs> Kelle paça insan uzuvları yemeyelim. Kafayı yeriz sonra.
Susamışım ben ya. Siz susamadınız mı?
İşte içeceğiz şimdi.
Bu ne lan? Top mop falan.
Golf topu golf. Alabilirsiniz onları. Ne var ne yoksa toplayın dedim. Size gittiniz tekerlekli bisikletle oynamaya daldınız ya.
Tamam sahibim kızma ya. Bak burada ipler varmış.
Alın ya.
Yiğit.
Suyumuzu beklerken şöyle bir oturalım.
Yiğit.
Şimdi buradan biz nereye gideceğiz? Artık biz neredeyiz? Buradayız.
<clears throat>
Şunları topladık.
Oyunu da kaydedelim şurada.
Okey.
Bu bölümü de bitirelim burada.
Niye kaç saat olmuş? Kaç dakika olmuş bakayım? 15 dakika olmuş. Biraz daha oynarız.
Su kaç dakikada kaynıyor? Ya da kaynayınca yiyor mu?
Veriyor veriyor, haber veriyor. <clears throat>
Langır langır kapaklar.
Ben şu anda Google'a çıktım da bakıyorum. Neredeydi bu? Cooking pot, soda, supply case.
Heh.
Heh, Modern Axe.
Aha oldu.
Abi şimdi mataraya mı alacağız?
Modern Axe'e gideceğiz. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu aldınız mı elinize?
Mataramızı alıyoruz.
Mataraya da koyabilirsiniz direkt.
Aynen, ben mataraya koydum.
Ben makaraya koydum.
Peki mataramızı o zaman elimize alalım.
Tamam, doldurdum.
Matara.
Kalanı da içeyim.
Peki.
Sıcaktır ama bu nasıl işi?
Bir şey olmaz. Soğur o.
Allah sıcak sıcak içtik.
Sen içene kadar.
Oh. İç, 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 iç.
Tamam.
Fulleyelim. Tamam.
Tamam, tencereyi de aldık.
Evet.
Tencereyi de aldınız mı?
Alamıyorum ben tencereyi.
O zaman tencereyi yeter ya şimdilik. Alın tencereyi de. Dursun.
Anam örümcek.
<coughs> Örümcek.
Şunun notunu bir okuyalım mı? Ne diyor bu?
Biz şimdi neresi kuzey?
Para var burada.
Burası kuzey.
Paraları aldım.
Kuzey burası. Biz nereye gideceğiz?
Ben bunu nasıl çıkacağım ya nottan?
Yeşil.
I'ya mı basacağım
Sağ
Y'ye bak.
tek?
Y.
klik yap. G yap.
G yapacağım.
%100 enerji. Bu nasıl bir sinerji? Mataramda su var değil mi benim? Var. Mataram kaçtı? 5. Güzel.
Tamam.
4'te ne var? Lokum var. 3'te ne var?
Ha. Bak buna komut verebiliyoruz E ile. Beni takip et falan.
Allah kahretmesin ya.
Yandın, yandın, Böğüt, yandın. Beni de yaktın.
Beni takip et hacı.
Neredesin sen?
Tamam. Bu Akif sana kötü davranırsa bana haber ver, tamam mı?
Nedim yok değil mi benim? Ama ben hakikaten gelirim sana.
Bana haber ver, tamam mı?
Evet, o zaman alınız bisikletlerinizi.
Heh, bak. Benim bisikletim nerede? Bu da mı?
Geliniz.
Görmüyorum. Yardır önden.
Takıldım. Ha bunun önü neresi?
Ben gidiyorum, siz gelirsiniz.
Ya.
Nasıl olsa etrafa baktığınızda benim adımı görüyorsunuz. Bir şekilde gelirsiniz. Ben zaten ara ara durup haritaya bakacağım.
Oo, oğlum bildiğin drift oyunu gibi. Yanındayım kaptan.
Yanımdasın kaptan. Biz nereden geldik şimdi? Şuradan geldik.
Yanımdasın, yanında.
<clears throat>
Karşımdasın. Ben bunu kontrol edemiyorum ya.
Evet. Düz.
Ay.
Devam ki. Burada bir kamp olacaktı. Ben yanlış.
Benim ben bir sonraki bölüm ok yapacağım.
Ha, şurası. Şuradayız.
Benim ok yapmam lazım.
Ceylanları essek.
Burası tamam. Şuradan ağaçların arasına dalacağız biraz. Yoldan çıkacağız.
Durun bir, durun bir, durun bir.
Düştüm. Ha. Bir dakika, bisikletim nerede?
Burası biraz sıkıntılı.
Bisikletim düştü.
Kaptan, nereye götürüyorsun bizi?
Düştüğün yerdedir, düştüğün yerdedir.
Seni takip ediyorum hala.
Şu yola bir çıkarsam.
Bisikletim yok.
Düştüğün yere bak. Yuvarlanıyorsun ya.
Düştüğüm yerdeyim.
Zaten işaret çıkar bak. Harita sağ altta mini map'te çıkar haritada. Bir tane üçgenimsi böyle saçma sapan bir işaret var.
Vallahi bulamadım ya.
Lan ben görüyorum minimap'te ya. Ha şurada ağacın dibinde ya. Üf. Gel.
Ben neredeyim?
Bak benim ayağımın dibinde, benim ayağımın dibinde.
Yeşil miyim ben? Sen neredesin?
Ay, neredesiniz?
Evet.
Akif Hoca'nın bisikletini arıyoruz. Şu yola bir çıkalım gözünüzü seveyim.
Buradan bir ayrılalım. Bu ağaçlık alanda sürmüyor bisiklet.
Heh. Devam ki. Burada da yol bitti.
Ben kendimi hiç Forest oynuyormuş gibi hissetmiyorum ya. Cyberpunk falan oynuyoruz sanki şu an.
Şurayı da bir lootlayalım. Evet böyle biraz sonra silah falan da bulacağız. 9 milimetresi, pompalısı bilmem nesi.
Enteresan.
Vur kafamı.
Parçalayın milletin şeyini. Buralar kentsel dönüşüm geldi buraya.
Nedir ya?
Burada da bitirelim videoyu.
Nedir ya?
Yolumuza devam etmeden önce. Kuru kafalar, muru kafalar toplayalım. Bitirelim. Kaç dakika oldu video bakalım. 20 dakika 44 saniye. Okey, güzel. Evet, toplaşın o zaman.
Okey YouTube.
Kelvin'in oraya gelin.
Geldim.
Bisikletleri alayım mı usta?
Evet sevgili YouTube. Yoldayız. Base yapacağımız mekana doğru gidiyoruz. O zamana kadar işte biraz böyle Akif Hoca gibi ehliyeti olmayan arkadaşlar yüzünden yavaş yavaş gidiyoruz.
Okey, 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 okey.
Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayınız. Like atınız, yorum yapınız. Tavsiyelerinizi bekliyoruz. Ne yapalım, nereye gidelim, nereye base kuralım. Adamı bırak, rahat bırak adamı ya. Bak ya. Evet. <laughs> Kelvin için abone ol.
Evet.
Kelvin kaç, Kelvin kaç, kurtar kendini.
Benim için abone ol. Hadi görüşürüz
Benim adamım.
Evet sevgili YouTube, haydi görüşürüz.
YouTube.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Kafasına vuruyor.